Bari eve taşımasan şu dosyaları.
Bu dosyalar bizim hayatımız karıcığım.
Hayatımızı mahvediyor desek.
Elbette diyor. Daha da edecek. Bak, doğalgaz yolsuzluğu, enerji yolsuzluğu, hortumlanan kamu bankaları, belediye ihaleleri ve diğerleri. İstersen getirme. Çoktan hayatımıza çöreklenmiş.
Görmezden gel demiyorum. Bari pazarları. Haftada bir.
Peki ne yapayım pazarları?
Diğer köşe yazarlarının yaptıklarını.
Aa evet. Aşk 60'ından sonra keşfedip genç sevgililerine köşelerinde platonik mektuplar döşenmek ya da futbol yorum yapmak gibi mi?
Komik mi?
Aşık olduğum kadın yanımda. Ayrıca biliyorsun futboldan hoşlanmam. Efendim Metin. Tamam geliyorum. Araba gelmiş, Metin beni bekliyor.
Toplantı mı?
Önümüzdeki hafta çıkartacağım eklerle ilgili.
Ha.
Akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi? Rumeli Kavağı'nda, o sevdiğim balıkçıda.
Olur.
Merak etme canım, gecikmem.
Buyurun Semih Bey.
Teşekkür ederim.
Araç Gerçek Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Semih Göksu adına kayıtlı. Semih Göksu saldırı anında sağ arka koltuktaymış başkomiserim.
Adama bir tane bile mermi isabet etmemiş.
Olan şoförü Metin Kaya'ya olmuş. Adam olay yerinde hayatını kaybetmiş.
Gazeteci Semih Göksu.
Adamın kalemi bayağı sivri başkomiserim.
Yakın zamanda bayağı tehdit almış.
Saldırgan bir motosikletli.
Plakasını alabilmişler mi?
Hayır, mermisi bitene kadar ateş edip kaçmış.
Semih Bey'le karısını emniyete alalım. Tamam mı? Burasını da toparlasınlar.
Bizimle emniyete kadar geleceksiniz Semih Bey.
Tabii, tabii.
Bulun onları ne olur. Bize bunları yaşatanları bulun.
Sakin ol Süreyya.
Merak etmeyin hanımefendi, bulacağız.
Biz üstümüzü değiştirip gelelim.
Mümkün mü?
Rıza'cığım şimdi geldik eve. Tunç bizimle. Mesut'a söylersin.
Tamam, tamam Ayla.
Pas ver, pas ver.
Siz de yatın, beklemeyin beni.
Bekleyeceğimi biliyorsun.
Evet canım, biliyorum.
Sana kolay gelsin.
Sağ ol Ayla.
İyi geceler canım.
Evet, ne durumdayız?
Semih Bey ile karısının ilk ifadelerini alıp evlerine gönderdik.
Başka?
Semih Göksu'nun üzerine gittiği bazı iş adamları yolsuzluğa bulaşmış bürokratlar. Yeraltı dünyasından isimler.
Liste kabarık desene.
Gözü kara adammış.
Olay yeri incelemenin raporları yarın sabah elimizde olacak.
Güzel. Bu iş dallanıp budaklanmadan bir an önce çözülmeli.
Çoktan dallandı bile. Telefonlarım 2 saattir susmuyor. Soru üstüne soru. Az önce de müsteşar aradı.
Normal. Saldırıya uğrayan Semih Göksu olunca.
Sabah bir basın açıklaması yapacağız. Elimizde ne var?
Şimdilik hiçbir şey.
Neyse sabaha görüşürüz.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Güle güle müdürüm.
İyi akşamlar.
Amirim, Hüsnü abi atalım mı basının önüne? Ne de olsa tanınmış sima.
<laughs> Vallahi iyi fikir.
Murat, bozuşacağız ama.
Kızma abi ya.
Basınla senin kadar sıcak ilişki içinde olan kaç tane adam var bu memlekette Hüsnü abi?
Aylin, alırım bak kara listeme ha.
Kıskançlık abi, kıskançlık. Uyma sen onlara.
Neyse, toparlanın. Tatil gün bu kadar çalışmak yeter. Sabah herkesi çakı gibi istiyorum ona göre. Buyurun.
Semih Göksu son zamanlarda özelleştirme ihaleleriyle ilgili yolsuzlukların üzerine giderek belli çevrelerce epey tepki toplamıştı. Sizce saldırının ardında bu çevreler olabilir mi?
Bir şey söylemek için çok erken. Olay derinlemesine araştırılıyor.
Buyurun.
Şu ana kadar gözaltına alınan şüpheli var mı?
Hayır, henüz kimse gözaltına alınmadı.
Semih Bey'e gelen tehditler için ne söyleyeceksiniz?
Her türlü bulguya hassasiyetle yaklaştığımızı belirtmek isterim arkadaşlar. Yeni deliller ele geçtikçe, yeni gelişmeler oldukça size haber vereceğimizi de bilmenizi isterim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mesut abi, dünkü yemek nasıldı?
Versene Sağ ol.
Nereden bilsinler? Yiyemedi ki zavallılar.
Kıskançsınız kızım. Sen de şu küpeli de.
Söyleseydiniz Suat ablaya ekmek arası yapıp yanınıza verseydi.
Gözünüz kaldı değil mi? Aç köpekler, aç köpekler.
Hiç sevmiyorum şu işi.
Boş ver, iyi idare ettin. Size iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Aa, başkomiserim. Olay yeri incelemeyle adli tıbbın raporu geldi.
Toplantı yapacağız. Buyurmaz mısınız? Mesafe aşağı yukarı bu. Ateş edilen açıda. Adam 14'lük şarjörün tamamını boşaltmış. 11 isabet. Hepsi de şoföre.
Bu kadar mermiden Semih Göksu'nun isabet almaması mucize.
Mucizeyle ilgisi yok.
Saldırı yapan keskin nişancı.
Bence de.
Nereden anladınız?
Adam Semih Göksu'yu vurmamak için elinden geleni yapmış.
Bu ne demek oluyor başkomiserim?
Hedef şofördü çocuklar.
İyi de neden?
Yakında öğreniriz.
Semih Bey'le eşi geldiler başkomiserim.
Pekala, başlıyoruz. Telefon kayıtları geldi mi?
Ben de Rıza Baba.
İyi, bir şeyler çıkarmaya bak.
Çalışacağım.
Mobese'den şu motosikleti bulun bana. Tamam mı?
Baş üstüne.
Baş üstüne.
Bu işte yerine oturmayan bir sürü parça var. Belki bana yardım edersiniz ha?
Teşekkür ederim.
Korktunuz mu?
Evet. Evet.
E doğal tabii. Evinizin önünde kocanızın arabasına kurşun yağdırılıyor. Kolay değil.
Evet. Çok korktuk.
Neyse ki Semih Bey sapasağlam. Olan neydi? Ha Metin oldu.
Evet. Çok korkunç bir şey. Yazık oldu, iyi biriydi.
Ne kadar iyiydi? Biraz ondan bahseder misiniz?
3 yıldır bizimle çalışıyordu. Dürüst bir gençti. Ona güvenirdim.
Ne kadar güvenirdiniz?
Anlamadım.
Birileri sözde sizin yolunuzu kesip mermi yağdırıyor. Burnunuz bile kanamıyor. 14 merminin 11'i Metin'i vuruyor. Kim bu adam? Onunla ilgili ne biliyorsunuz Semih Bey, anlatın.
Şimdi az önce Metin'in cep telefonu kayıtları geldi elimize. Metin en sık arayan numara çok ilginç. Sizce kim?
Ben bilmiyorum.
İnsan kendi numarasını bilmez mi Süreyya Hanım?
İşinde iyiydi. Ailesini pek bilmem. Eşim işe almıştı onu. Çok memnundum. Düşmanı ya da düşmanları var mı bilemem.
Şüpheli bir davranışına rastladınız mı? Sizle ya da eşinizle herhangi bir tartışması olmuş muydu?
Hayır, asla.
Yanımızda çalışmaya başladıktan 6 ay sonra başladı ilişkimiz. Metin'le ben, biz gerçekten sevdik birbirimizi. Anlıyor musunuz?
Hayır, anlamıyorum. Devam edin.
2 ay önce bitti. Neden, nasıl hiç bilmiyorum. Bitti işte.
Kocanız biliyor muydu bu ilişkiyi?
Galiba biliyor.
Şimdi bana anlattıklarınızı arkadaşa anlatın. Yazılı ifadeyi de imzalayın.
Sonra serbest miyim?
Bir süre misafirimiz olacaksınız.
Anlattıklarınızda hiçbir sıra dışılık yok.
Biliyorum. Ama gerçek bu.
Karınız az önce olanları itiraf etti. Metin'le ilişkisi varmış.
Ya o zaman asıl soru şu. Saldırganı cinayete kim azmettirdi?
Ben azmettirdim. Her şeyi ben planladım.
Galiba bulduk.
Cinayet saatiyle tutuyor.
Görgü tanıklarının tarif ettiği motor.
Aylin plakadan adresi arıyor.
Buldum, buldum. Buldum işte.
İşte bu. Halil Elver.
Ne dersin? Gidip bakalım mı?
Hemen çıkalım.
Hüsnü abi, sen Rıza Baba'ya haber verirsin.
Tamam, dikkatli olun.
Rıza başkomiserim.
Söyle Aylin.
İşi çözdük.
Nasıl?
Hastanedeki adam Halil kendisini Süreyya'nın tuttuğunu itiraf etti.
İyi de kanıt.
Burada.
Halil'in banka hesap dökümü.
Süreyya Göksu'dan 25 bin dolar.
10 bin dolar da adamın üzerinde bulunmuştu.
Bu iş bu kadar çocuklar. Tamam.
Hayatımı kurtardın. Sana borçlandım.
Saçmalama.
Hadi gevşe biraz. Bir şey iste benden. Herhangi bir şey. Ne olursa.
Bir dahaki sefere daha dikkatli ol yeter.
Çok mu korktun?
Hı hı, evet.
Neden?
Çünkü sen bana lazımsın.
Affet beni Semih. Ne olursun affet.
Neden onu korudun? Seni aldattı, bir adamın ölümüne sebep oldu. Bir de onun yerine hapis mi yatacaktın? Cevap istiyorum. Bir defada ve mantıklı.
İstesem de mantıklı cevap veremem size.
Ne demek bu?
Karımı seviyorum komiser bey. Hala ve her şeye rağmen seviyorum onu.
Aşk ha?
Evet, aşk. Bunda mantık aramak boşuna.
Bu defa haklısın galiba. Yine de mahkemeye çıkacaksın. Adaleti yanıltmak suçundan.
Artık önemi yok.
Buyurun.
Ellerinizi uzatır mısınız?
Gerek yok Hüsnü. Buyurun Semih Bey.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.